350 liraya Sarp sınırına gideceğimiz otobüs bu. Tabii burası Karadeniz. O yüzden şemsiyesiz gelmeyin. Benim anladığım her saat başı ve yarım saatlerde sefer var. O yüzden internet sitesinden de bakabilirsiniz. Direkt olarak buradan gidebilirsiniz. Evet, Sarp Gümrük Kapısı'na kadar geldik. Otobüsten bu minibüse aktarmayla getirdiler. Hemen geri dönüşte de bu karşıdaki caminin oradan Rize Hopa'ya kadar şeyler. Eğer direkt pasaportla geçecekseniz geçebilirsiniz kontrole ama yeni tip kimliğinizle geçecekseniz sayfaları dolduruyorsunuz ve geçişinizi yapıyorsunuz. Eğer bu evrakla geçecekseniz sakın ama sakın kaybetmeyin. Kaybederseniz çıkışta konsolosluğa uğramanız gerekir. Tekrar Türkiye'ye giriş yapamazsınız. Sınırı geçmek hiç kolay olmadı. Bir saatten fazla bekledim ama geçtik. Bunların hepsi sizler için. Sınırda direkt döviz bürosu var. Sadece burada 50 liralık lira alacağım. Onu da minibüste kullanacağım. Bakın direkt çıkıştayız. Burada servisler var. Burada da 50 lira verdim. 3,5 liraya aldım. Buradaki servislerle Batum'a geçeceğiz. Sizler de bu şekilde yapın. Otobüslerle geçmeyin. Burada kontrolcüler var. Eğer kartsız bindiğinizi görürlerse ceza keserler. Bu arada kredi kartı da geçiyor. Gördüğünüz gibi 15 liraya sınırsız sim kartımı aldım. Güven.